Evet, dokümanımızı oluşturduktan sonra artık tasarımımıza başlayabiliriz. Tabi tasarım işi tamamen hayal gücü olduğu için değişebilir. Şimdi ben rastgele bir tasarım yapacağım burada. Öncelikle arka planını da başlayabiliriz veya arka planın sonunu da yapabiliriz. Şimdi burada tabii yeni bilgiler de öğreneceğiz. Burada background katmanı beyaz. Bu katmanı sileceğim biraz sonra. Şimdi burada bakın ayar katmanlarında tıkladığımda Solid Color veya Gradient ve Pattern var. Solid Color düz renk demek. Aslında bunu normal yola da yapabiliriz ama böyle yaptığımızda ki avantajını da söyleyeceğim. Mesela arka plana düz bir renk atıyorum. İstediğim zaman istediğim şekilde bunu hızlıca değiştirebiliyorum. Bütün dokümana etki ediyor. Bu şekilde tek renk yapabilirim ayar katmanıyla ve artık arka planı sildiğimde bakın burası istediğim anda hızlıca değiştirebileceğim bir doküman olacak. Burada tam kırmızı seçip bu şekilde kırmızı da yapabiliriz isterseniz. Bunu daha sonra değiştirebiliriz tekrardan. Şöyle bakalım nasıl bir ayar yapacağız. Evet, şu anda kırmızı bir renk yaptım. Bunu daha sonra değiştirebiliriz. Ctrl 1'e bastığımızda bakın dokümanımız bayağı büyük, %100 görünümünde. Şöyle yapıyorum. Ctrl 0'a bastığımda ekrana fit diyor. Ctrl H'ye bastığımızda guide'larımızı gizleyebiliyoruz. Evet. İlk kısmımız burası. Şimdi nereden başlayalım? Hemen ilk ismimizi yazalım. T harfine basıyorum. Tabi burada yazı tipleri var. Varsayılan yazı tipleri Photoshop'ta. Ben herhangi bir yazı tipi yüklemedim ama internetten daha farklı yazı tipleri de indirip buraya yükleyebiliriz. Bakalım biz burada elimizdeki yazı tipleriyle bir tasarım yapalım. Burada bakalım güzel bir yazı tipi var mı? Bakıyorum. Şimdilik Tahoma'yı kullanalım. Aslında bu çok güzel değil ama yine de Tahoma'yı seçiyorum. Buradan evet normal kalsın. Hiçbir ayarını değiştirmiyorum. Buraya geliyorum. Adobe. Evet, her harfe birlikte de yazabiliriz. Ayrı ayrı da yazabiliriz. Ben bitişik yazacağım. Bitişik yazdığım zaman kelime devam ettiği zaman etkisi daha farklı olacak. Ona göre efektleri yaptığımızda hepsine bir seferde efekt vermiş olacağız. Adobe Photoshop CS6 küçük enter'a basıyorum ve tekrar T harfine basıyorum. Bu sefer de altına temel eğitimi diyorum. Evet. Bu şekilde iki tane yazı yazdım. Tekrar küçük enter'a basıyorum. Bakın burada iki yazı da geldi. Bunlar vektörel araçlar. Yani bunları bu şekilde ikisini birden seçip Ctrl T'ye basarak büyütebiliriz hızlıca. Şu şekilde. Herhangi bir bozulmaya uğramayacaktır. Evet. Tabii çok büyük oldu. Şu şekilde yaptığımızda. Evet, şöyle bakalım. Fena değil. T harfine bastığımda ikisinin aynı anda rengini hızlıca değiştirebilirim. Bakın beyaz yapıyorum aynı anda. Şimdi Evet, şimdi bakalım neler yapabiliriz. Mesela burada aslında şu Adobe'yi de ayrı yapıp CS6'yı farklı yapabilirdik. Bunları ayırabilirdik kelimelere. Öyle yapalım. Her birine farklı farklı efekt yaparız. Bunları ayıracağım. Tekrar T'ye basıyorum. Evet, şu şekilde. Buradan da aynı şekilde Ctrl X diyorum. Evet. İşte bu şekilde ayırdım hepsini. Şu üçünü birden seçip Move tuşunu alıyorum ve buradan hepsini aşağıya hizalıyorum. Tabi burada Photoshop kelimesi biraz daha farklı olduğu için ya da şöyle yapabiliriz. Photoshop'u almayabiliriz. Şu ikisini alıyorum. İkisini hizalayalım. Photoshop'u da ayrıca hizalayabiliriz aşağı doğru. Neyse, bunlar şu anda çok önemli değil. Daha sonra çünkü bunları değiştireceğiz. Farklı farklı işlemler yapacağız bunlara. Şimdi buraya böyle yaptık. Başka ne yapabiliriz bu dokümana? Neler yapılabilir? Ben şöyle bir şey yapacağım. Bu altına bir kuşak gibi bir şey yapacağım. Bunun için Rectangle tool'umu alıyorum. Rectangle tool'umla bakın şöyle dışa doğru biraz fazlaca, şöyle bakın dış alana doğru fazlaca bir alan çiziyorum. Bakın şu şekilde. Bunun rengini de isterseniz, tabi bu CS6'ya gelen özellikler arkadaşlar. CS6'da shape'ler artık buradan ayarlanabiliyor, değiştirilebiliyor. Önceden burada maske olarak geliyordu yan tarafına ama artık değişti. Hatta shape'lere buradan çizgi verebiliyoruz. Çizgilere gradient verebiliyoruz, doku verebiliyoruz. İstediğimizi verebiliyoruz. Çizgilere şu şekilde nokta nokta veya çizgi veya bu şekilde ayarlar yapabiliyoruz daha fazla. Bunlar da CS6 ile beraber gelen yeni özellikler. Şimdi bu şekilde rengimizi daha sonra değiştirebiliriz. Bunları vektör olduğu için hızlıca değiştirebiliriz. Bakalım burada beyaz bir alan yapalım şöyle. Tamamen farklı bir tasarım yapacağız. Bunu kullanabiliriz veya kullanmayız. Bu şekilde olur olmaz. Bakacağız duruma göre. Şimdi bu şekilde yaptım ben ama şunu Ctrl T'ye basıyorum ve buradan Warp aracını alarak bakın şuradaki tutamaçlardan tutarak şu şekilde şunu biraz uzatıyorum şöyle. Evet. Şöyle bir alan yaptım. Bıraktığımda Ctrl 0'a basıyorum. Bakıyorum, evet. Fena değil. Burası şimdi nasıl bir mantık olacak? Burası ön yüzümüz. Şurası DVD'mizin arka kısmı ve burası da, pardon, burası sırt kısmı, burası da arka kısmı. Buraya bilgiler gelecek. Buraya bilgiler gelecek. Ve burada da bir kapak çalışması yapacağız buraya farklı bir şekilde. Bakacağız artık duruma göre neler yapabiliriz. Hangi materyalleri kullanabiliriz. Sonra buraya bir banner gibi ya da bir uyarı şeklinde bir şey yapabiliriz. Kaç saatlik eğitimimizin olduğu ile ilgili. Buraları düzenleyeceğiz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.